Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün yine Gateio üzerinde ön satışları duyurulan iki tane yeni token vardı. Black Hole ile ilgili bilgilendirme videosunu sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya beğeni atmayı lütfen ihmal etmeyin diyerek videomuza geçelim. Öncelikle Black Hole nedir? Ne işe yarar? Bu kripto dünyasında nasıl bir yenilik getiriyor? Onlarla ilgili sizleri bilgilendireceğim. Daha sonrasında da Gateio üzerinden ön satışa katılmanın tüm detaylarını en ince ayrıntısına kadar sizinle paylaşacağım. Çünkü sonra çok fazla soru geliyor. O yüzden ön satışa katılımla ilgili alanı daha dikkatlice dinlemeye çalışalım. Black Hole protokolü nedir? Black Hole protokolü Ethereum ağında ilk olarak hizmete başlayacak ve kademeli olarak da Polkadot, Binance Smart Chain, Hedge, Solana ve nihayet tüm blok zincirlerde çalışılabilir hale geleceği söyleniyor. Projenin esas yapacağı iş şu. Daha önce bu coin yakmalarla ilgili durumu sizlerle paylaşmıştım. Burada bu arkadaşların söylemeye çalıştığı yakılacak olan coinleri bir likidite havuzuna koyalım ve buradan yakılacak coinle Black Hole'u bir havuza dolduralım ve buradan yeni bir token çıkartalım. Coin'i yakan şirket de işletme de bundan en az zararla çıkmış olsun ve yeni bir coin'i piyasaya da çıkartarak böylece ekonomiye bu şekilde bir katkı sağlansın, ekonomi canlansın. Şimdi gelin ana sayfasına gidelim. Bakalım neler anlatmışlar. Şöyle onaysız, merkezi olmayan çapraz zincir yakma protokolü. Şu ana kadar bu coin yakmalar nasıl oluyordu? Örneğin biz Gate.io'dan örnek verelim, Gate Token'la alakalı. Piyasadan Gate Token'ı belli bir fiyattan alıyordu. Aldığı bu tokenları da coinleri de yakacağını, tekrar piyasaya sürmeyeceğini söylüyordu. Böylece ne oluyordu? Atıyorum 300 milyon ortada bir coin varsa arzı düşürmüş oluyordu. Böylece birim fiyatın artmasını sağlıyordu. Zaten burada da diyor ki deflasyonist blok zincir ekosisteminin mucidi olarak kendini tanıtıyor. Deflasyonist ne demekti? Mal ve hizmetin sürekli bir şekilde ucuzlaması ama ucuzlamasına rağmen de kendine alıcı bulamaması demekti. Yani ortadaki ürünün artık talep görmemesi, fiyatı ucuzlamaya başlasa bile artık talep görmemesi demekti. Bu gibi durumlarda ne yapılıyordu? Coin yakma yapılıyordu. Yani ortadaki ürünü azaltarak ondaki fiyatın artması hedefleniyordu. Bu Black Hole protokolü de tam olarak buna hizmet ediyor. Şurada çok güzel bir şekilde aslında bunu özetlemişler. Yani eski token'la aynı miktarda Black Hole bir havuza konacak. Bu havuzda yakma işlemi oluşacak. Buradan %80 bir Black ortaya çıkarken %20 de yeni token'dan ortaya çıkacak. Böylece eski token'ların tamamı yakılmış olacak. Hem bu token'la ilgili Örneğin Gate Token'dan örnek verelim. Gate Token'ın piyasadaki arzı düşmüş olacak. O şekilde fiyatı artarken yeni çıkartılacak olan token'da da yeni bir ekonomik canlılık kazandırılmış olacak diye söylüyorlar. Yol haritasına baktığımızda da 2021'in ikinci çeyreğinden itibaren lansmanlarını tamamladıklarını, likidite çiftliği ve stake havuzları oluşturacaklarını söylüyorlar. Üçüncü çeyrekte zincirler arası yakma protokolünü başlatacaklarını söylüyorlar. Burası önemli, zincirler arası, yani tüm zincirlerde çalışıyor olması da önemli. Ve yeni NFT'lerin ödül yazma desteğini ortaya çıkartacaklarını söylüyorlar. Yakma projelerinde bir NFT üretileceğini, bunun da bir katma değer sağlayacağını söylüyor. Şöyle destekçilerine baktığımız zaman da güçlü ortaklar olduğunu söyleyebiliriz. Gateio'yu, MXC'yi zaten hepiniz biliyorsunuz. Tek tek üzerlerinden gitmeyelim. Siz de buradan bakabilirsiniz ama partnerlerinin, ortaklarının da güçlü ortaklar olduğunu söyleyebilirim. Şimdi kendi white paper'larında açıklamalarda bulunmuşlar. Tabi burasını resim olarak attıkları için burayı sizin için Türkçeleştiremiyorum ama ben elimden geldiği kadar sizin için çok kısaca buraları anlatacağım. Nedir BlackHole protokolü? Yani şu burada söylemeye çalıştığı şu: bir havuz oluşturuluyor. Likidite havuzu. Buraya eski coin ve Black'ten belli bir miktar atılarak bir likit havuzu oluşturuluyor ve buradaki token yakılarak yeni bir token'a dönüştürülüyor. Böylece de yeni bir ekolojik canlılık kazandırılıyor diye söylüyor. Hemen alt tarafta da işte Polkadot şu anda Ethereum'da çalıştığını, ileride Polkadot, BSC, H ve Solana gibi ağlarda ve ondan sonra tüm ağlarda da çalışacağını iletmişler. Hemen bir sonraki sayfaya geçelim. Burada da şunu söylüyor. Kara deliğin yani Black Hole'ün açıklığı ve uyumluluğu protokol ekolojisine tamamen uyumludur diyorlar. DeFi projelerine de destek sağlayacağını söylüyorlar bu yakma işlemlerinin. Bu şekilde ekolojik canlılığı da akıllı sözleşmelerle destekleyeceklerini iletmişler. Hemen bir sonraki sayfaya geçelim. Buraları biraz hızlı geçmek istiyorum ama en azından birlikte anlayalım diye anlatıyorum. Burada da yakma protokolüne çoklu destek verdiklerini söylüyorlar. Yani hem likidite ödülü yakmaya destekleyecek, likit ödülleri verecekler yakmalar sonucunda, hem de yeni bir jetonun ortaya çıkacağından bahsediyorlar. Hemen geçiyorum burayı da tekrardan. Burada da tam olarak bir matematiksel modelden bahsetmişler. Yani şunu diyor, %15'i tam olarak yakıldıktan sonra %5'i kadar kalacak ve bu da otomatik olarak değerlenecektir diye söylüyor. Yani deflasyona uğrayacağını, fiyatın artacağını söylüyorlar. Güzel anlattıkları projeye bakarsak Yani bir yenilik getiriyorlar. Yani yakma modeline tamamen bir yeni yaklaşım getiriyor aslında bu BlackHole protokolü. O anlamda ilgi çekici. Burada da NFT desteğini ve çapraz zincirlerde yakmayı destekleyeceklerini söylüyorlar. Yani yakma işlemlerinde NFT ödüllerini ortaya koyacaklarını anlatmışlar. Nasıl bir para kazanma mekanizmaları olacak onu anlatmışlar. Başlangıçta V1'de yani bu yakma işlemine katılacak olan işletmelerin ücretsiz hizmet alacağını ama ardından ellerinde belli bir Black token'ı tuttukları zaman bu işleme katılabileceklerini, hani demiştik ya hem eski coin hem de Black token'dan belli bir havuz oluşturmaları gerekecek. O yüzden bu token'ı almaları gerektiğini ve ellerinde tutmaları gerektiğini söylüyorlar. Buradan da bu arz talep dengesiyle Black Token'ın da tabii fiyatı artmış olacak bu anlamda. Ayrıca elinde tutulan bu Black Token'larla ilgili farming, staking gibi etkinlikler yapacaklarını, elinde tutarak da getiri sağlamasını sağlayacaklar Black Token'ın. Bu da Black Token için aslında iyi bir haber, fiyatının artması anlamında. Çeyrek çeyrek yol haritalarını anlatmışlar. Burayı çok uzatmayın. Burayı şimdilik geçelim. Peki biz gelelim bizim için daha önemli olan bu Gateio üzerinden ön satışa nasıl katılacağız, nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle şunu söyleyelim. Para birimi USDT ile buna katılıyor olacağız ve 20.000 USDT hedefleri var. Bunu ortaya koymuşlar. VIP 1, 2, 3 gibi VIP şartı var arkadaşlar burada. O yüzden şu sağ üst köşeden VIP 1, 2, 3 nasıl olunur? Lütfen buna tam olarak hakim olalım. Başlangıç saatine hep beraber bakalım. 28 Nisan sabah Türkiye saatiyle 7'de başlarken gene 28 Nisan saat 17'de Türkiye saatiyle 17'de bitmiş olacak. Yani 10 saatlik bir başvuru süreci olacak. Burayı tekrar söyleyelim. Başvuru sürecine bu 10 saatlik dilimin herhangi bir saatinde başvuru yapabilirsiniz. Geri sayımda zaten 2 gün 16 saat kaldığını görebilirsiniz. Şimdi gelelim buraya. Şuraları tek tek anlatacağım ama önce burayı bir netleştirelim. Tabii bu imzalamamız gerekiyor sözleşmeyi. Sözleşmeyi imzaladıktan sonra zaten katılabileceğiz. KYC'miz ve Gateio'ya üyeliğimiz olmalı. Gördüğünüz gibi VIP 1 ve üzeri olunması gerekli diyor. 20 dolarlık paketler halinde toplam 1000 tane kopya hazırlanmış. Şimdi burası ne demek oluyor? En çok karıştırılan alan burası oluyor. Orayı çok net bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar içerisinde 400 tane Black token olan, çünkü tanesi 0.05 dolardan şurada görüyorsunuz satılacak. 400 tane Black olan paketler, kopyalar hazırlanmış. Bunlar da 20'şer dolarlık. Şimdi ne yapıyorduk biz buraya katılırken? VIP 1 isek 10 pakete kadar, VIP 2 isek 40 pakete kadar, VIP 3 isek 90 pakete kadar katılım sağlayabiliyorduk.
Ancak buraya sağladığımız yani taleplerimiz direkt bu şekilde sonuçlanacak değil. Yani biz buraya 90 paketlik de katılsak, 20 paketlik de katılsak alacağımız Black miktarı buradaki çarpı 400 asla olmayacak. Gelen talebe oranlamasıyla, yani bazen 200'de 1, bazen 300'de 1 elimize talebimizin karşılığı geliyor. Yani bir arkadaşım burayı şimdi dinleyip şöyle düşünüyor. Ben 20 dolarlık buraya atıyorum 100 dolarlık ben buraya hemen talepte bulunayım. Elime de kaç tane geçecek? Çarpı 5 2000 tane Black geçecek. Ben de hemen köşeyi dönerim. Öyle bir dünya yok maalesef. Lütfen burayı iyi anlayalım. Hemen şu yukarıdaki talep oranı hesaplama videosunu tekrar lütfen inceleyin. Yani bizim talebimizin matematiksel hesaplaması gelen toplam talebin oranına göre hesaplanıyor. Şimdi gelin biraz da hani Black'le ilgili bilgileri sizlerle paylaşalım. Hemen şurada göreceksiniz. Maksimum adedinin 100 milyon olacağı söyleniyor. Bu güzel bir haber. Arz ne kadar düşük olursa zaten az önce bunların yapmaya çalıştığı da oydu. Fiyatların daha yukarılara gitmesi olası olacaktır önümüzdeki dönemlerde. Satış fiyatı 0.05 dolardan ön satıştan satılıyor olacak. Şöyle baktığımız zaman burada yine VIP 1 ve üstü olmamız gerektiğini hatırlatmış bize. Şöyle bakalım, VIP katılım adetlerini burada paylaşmış. Az önce söyledim ama tekrar bir üzerinden geçelim. VIP 1 iseniz en fazla 10 pakette talep edebilirsiniz. VIP 2 iseniz 2'nin karesi 4 çarpı 10'dan 40 adet. VIP 3 iseniz 3'ün karesi 9 çarpı 10'dan 90 tane paket talep edebilirsiniz. Almıyorsunuz, talep ediyorsunuz. Hesabınızda yeterli USDT olmalıdır. Burada da şunu söyleyelim. USDT ile tüm talebinizi yaptınız. Elinizde geçecek olan Black Token ile alakalı atıyorum 5 dolarlık Black Token geçecekse ayrıca bir 5 USDT hesabınızda dursun. Bir aksaklık, bir karışıklık yaşanmasın. Şöyle önemli yerleri hemen sizinle paylaşalım. Nihai sonuçlar diyor ki 28 Nisan saat 14'te yani 17'de açıklanacak. Ticaret başlama saati burada çok güzel anlatmış. 29 Nisan saat 16'da Türkiye saatiyle başlamış olacak. Şimdi şurayı bir daha söylemek istiyorum. Sonra çok soru geliyor. Bir kere VIP şartımız var. Çok net bir şekilde. VIP olmanız gerekiyor. VIP olduktan sonra bu alım işlemi tamamlandıktan sonra aldığınız bu hak ettiğiniz tokenları nerede göreceksiniz? En çok gören soru o. Hesap ayarlarım, fonlarıma girdim. Buradan startup projelerime gireceğim.
Katıldığınız projenin alımlarınız burada gözükecek sevgili arkadaşlar. Sonra biz bunları peki nasıl satacağız? Hani demişti ya 29 Nisan'da satılacak diye. Şurada işlem kodunu arayacaksınız. 29 Nisan o saat 16'dan önce Black diye kısa kodunu ararsanız, şu anda tabii yok ama o zaman gelecek. Black olarak buraya gelecek. Bunu aradığınız zaman da emir verme sayfasına rahatlıkla ulaşacaksınız. Diğer bir konu da neydi? Özellikle bu talep miktarı ve talebimize düşecek olan oran. Yani buranın altını tekrar tekrar çiziyorum. Bu talep oranla ilgili videomu izlemenizi rica ediyorum. Çünkü elinize geçecek olan Black Token adedi çok çok düşük olduğu zaman bir hayal kırıklığı yaşıyor değerli arkadaşlarım. Haklılar da tabii ki, yanlış anladıkları için. Yani buradan hemen bu 20 USDT ile başvurduğu zaman 400 tane Black alacakmış gibi anlıyor herhalde bu videoyu. Öyle olmadığını çok kere söylememe rağmen. Ama bunun önüne geçmek için tekrar tekrar vurguluyorum. Yani burada biraz parası olanın avantajlı olduğu bir durum var. Yani ben buraya atıyorum 1000 dolarlık, 2000 dolarlık başvuru yapabiliyorsam alabileceğim Black adedi buna nispeten artacak. Ve açılışta 10 kat yaptığı zaman, 15-20 kat yaptığı zaman elimdeki o blackleri oradan satabileceğim. İşin temeli buraya dayanıyor sevgili arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınızı, yorumlarınızı lütfen göndermeyi ihmal etmeyin. Her şeye dönemeye olabilirim. O yüzden Twitter hesabımı da takip ederseniz oradan ön satışlarla ilgili duyuruları, kısa haberleri paylaşıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.